Ay gözüm yapıştı. Dur. Aa. Makyaj yapacağız. İzle. Wet n Wild'ın Chrome serisinden pembe olanıyla kutusu bile ışıl ışıl iki farklı göz makyajı yapacağız. Şöyle asansörlü pembe ve yeşil yansımaları var. Şöyle göstereyim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Böyle bakınca mor göreceksiniz ama şöyle çevirdiğim zaman yeşil göreceksiniz.
Oh my God! Wow!
Elde yağ gibi kayan fara bak. Yani hiç diyecek çok şeyim var ama söylemeyeceğim arkadaşlar. Bakın dedim ki aşağıya güzel bir tane çok soft ama ışıltılı bir far süreyim. Daha sonra uçlarına da bundan süreyim dedim. Çok kötü duruyor mu? Çok kötü durmuyor ama şimdi bak bu renkle bu renk alakasız. Gerçekten alakasız renkler yani. Daha sonra bunu uçlarına sürecektim. Dağıtacaktım. Daha sonra ortasına da şöyle e, farklı bir bununla bu alakasız. Hala umudum var ya. Bu makyajdan düşün bak, hala çabalıyorum yani. Benim çaba seviyesine bak. Benim enayilik seviyesine bak. Hala bu makyaj için çabalıyorum. Ama olacak. Güzel olacaksın ya. Benim nasibi darlayış. Ay gözüm yapıştı. Dur. Aa. Bu hiçbir şey sürmedim. Konsilleri de sildim hali. Yani böyle olmalı yani. Bu renk olmalısın. Önceden bu, bu renk olmalısın yani ya. E, rujunu da aldım. Onu da diğer videoda anlatacağım. Buraya kadar yararlı bulduysanız beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.